Şimdi ben sana ne yapayım ha? Söyle ne yapayım? Döveyim mi? Kulağından tavana mı asayım? Sen benden izinsiz nereye gidiyorsun?
Anne tamam yeter ya. Çocuk korkmuş zaten.
Sus kız, karışma sen. Bana bak. Eğer bir daha evden kaçarsan o işe yaramaz babanı ömür billah göremezsin. Anladın mı beni?
Tamam annesi bir daha izinsiz dışarı çıkmayacak değil mi ablacığım?
Hele bir denesin. Onu öyle bir yere gönderirim ki o esirgeme kurumunu mumla ararsın, mumla. Hadi be, mutfağa gidiyorum ben. Daha yemek hazırlanacak, yemek. Dert bir değil ki başımda.
Üzülme ablacığım. Ya annem seni çok merak etti. Bulamayacağız diye çok korktu. Ondan öyle söyledi.
Annem neden beni sevmiyor abla?
Hiç olur mu öyle şey? Seni çok seviyor. Hadi ağlama artık. Gel hadi bir elini yüzünü yıkayalım olur mu? Bahar'cığım annemin yanında sormadım. İpek Hanım'la ne yaptınız? Nereye gittiniz?
Önce hastaneye gittik. İpek abla hastalandı da.
Seni aramaya çıktım. Gittiğiniz kafede söylediler. Ambulans gelmiş.
Evet. İpek abla bayıldı. Çok korktum.
Neden bayıldı ki?
Doktor yemek yemediği için halsiz düştüğünü söyledi. Ben de ona yemek yedirdim.
Aferin sana akıllı kardeşim benim. Ee, peki sonra ne yaptınız?
Sonra konağa gelmek için yürümeye başladık.
Neden taksiye binmediniz ki?
Paramız yoktu. Ben acıktım. Bir lokantaya girdik. Orada ben yemek yedim. Sonra İpek abla iş olduğunu söyledi.
Karnını doyurabildin mi peki?
Hı hı. Sonra Ömer amca geldi. Bizi aldı bir eve götürdü. Orada Melek adındaki bir çocuğun oyuncakları vardı. Onlarla oynadım ben de.
Bir daha bize haber vermeden dışarı çıkma tamam mı ablacığım? Çok korktuk başına bir şey geldi diye.
Hı hı. Tamam.
Peki ders çalışabildin mi bu arada?
Hayır. Bir ara lokantada çalıştım sadece.
Sonra ne yaptınız peki?
Sonra ben babamı aradım. Babamla konuştum.
Gerçekten mi?
Evet, iyiymiş.
Ay sevindim senin adına. Zaten özlüyordum babanı. O zaman senin için güzel geçmiş.
Evet, keşke oradan hiç ayrılmasaydık. Ömer amcanın evi çok güzeldi.
Oda nasıldı peki oyuncaklar falan?
Çok güzeldi. Bir sürü oyuncağı vardı o kızın. Ama orada değildi o.
Neredeymiş peki?
Bilmem. İpek abla bana söylemedi.
Allah Allah.
Herhalde bir yere gitmiştir.
Olur belki okuldadır.
Belki. Ama bebek şeyi vardı, sallama yeri. Yani muhtemelen o daha çok küçüktür.
Ee, yediğin içtiğin senin olsun da Bahar Hanım anlat bir hele ne yaptınız?
Hiç.
Bak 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 ağzını da bıçak açmıyor. Sanırsın devlet sırrı.
Bir şey yapmamışlar dedim ya, kaç kere söyleyeceğim. Dolaşıp gelmişler işte.
Sen bana oradan cak cak laf yetiştireceğine kapat şu pencereyi, gebertmeyeyim seni. Ee, ne dedin kız İpek'e? Babama götür beni mi dedin? Kız anlatsana.
Hiç, hiçbir şey demedim.
Bak, sokaklara bir düştün, süründün gördün mü? Senin gibi anasının sözünü dinlemeyip sokaklara düşen çocuklara ne yapıyorlar biliyor musun? Böyle koluna lastiği takıp sıkıp sıkıp kangren ediyorlar. Sonra ne yapıyorlar? Aha o kolu böyle buradan kesip sokakta dilendiriyorlar. Haberin var mı senin küçük hanım?
Anne korkutma şu çocuğu saçma sapan hikayelerle ya.
Ne saçması be? Şuna aptal kutusu diyorlar ama neler öğreniyoruz buradan neler. Hı.
Anne. Anne ben okula gitmeyecek miyim?
Sokaklarda gezmekten vakit bulursan gidersin tabii.
Ya bu arada unuttum telaştan söylemeyi. Bahar'ın öğretmeni aradı.
E aklın artık nerelerdeyse unuttun tabii.
Ne dedi?
Bahar okula gelmiyor dedi. Hasta mı diye sordu.
He. Bahar iyi de yaramazlıklarıyla annemi kafadan hasta etti deseydin. Neyse, Neslihan cadısıyla konuşayım da bir çaresine baksın. Artık hangi okul olur, burada mı olur, nasıl gider bir çaresine baksın. Bir de onunla uğraşmayalım.